Arkadaşım gel havuzda yüzelim.
Evet ama kıyafetlerimi yok benim.
Yağmur yağıyor evlerine, hadi evimize gidelim.
Ben çadır kuracağım.
Ay ben şurada bekleyeceğim. Yanında çadır var mı ki senin?
Var. Bir tane yatak var.
Aa.
Senin?
Benim yatağım yok. Ben yerde yatayım ama. Hadi çadırı koy yumbalak diye.
Tamam.
Ama benim yanımda da birazcık cipsi var.
Çantamdan alayım şurada. Şurada çantam var benim.
Benim yanımda da bir tane cipsli ışık var kayanlık. Neredesin arkadaşım lan?
Hop aldım.
Oh ne güzel oldu. Cipsi biz beraber yiyiz değil mi arkadaşım?
Hem de beyaz yatak var.
Işık da var.
Yani üç tane yatak.
Tamam. Arkadaşım bak ışığımız da var, ne güzel, biz burada yatalım bence. Annemler zaten anlamaz. Ben şuraya oturacağım. Yağmur bitene kadar burada kayayım.
Ay yanlışlıkla düşürdüm.
Yağmur çok şey değil mi arkadaşım? Çok çok kötü.
Ben de şemsiye var.
Ama gene de gitmeyeyim. Belki bir şey olur. Ay.
Sen yatakta yat, ben de yerde yatayım zaten.
Ben daha oturacağım, oturacağım. Oturacağım ben arkadaşım.
Yağmur. Abi sana.
Yağmur çok kötü be.
Biz oyun oynayalım.
Çok tatlı. Ne güzel. Yağmur yağar şarkısını söyleyeyim mi? Ay ışık nereye gitti be?
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Kızım ışığı sen mi aldın lan? Ben şuraya koymuş. Eh burada. Neyse şey yapalım mı? Böyle birbirimize korkunç masallar falan anlatalım mı?
Hayır.
O zaman sen korkaksın. <laughs> Korkak bebek. Korkak bebek.
Bir zamanlarda.
Korkak korkak bebek. Korkak bebek.
Var mı yanında?
Korkak.
Aa, sen çok korkaksın. Kız yağmura niye çıktın? Geri gel lan. Gel ay. Niye gittin lan? Dur bekle bekle. Ya dur.
Tamam olmasa istemezsin.
Ya bak üşüyeceğiz, hasta olacağız. Neyse ben o zaman yatayım burada. Hava buz gibi zaten. Bu yağmur da bitmedi gitti he.
Ben şöyle gideyim.
Yağmur git hadi yağmur git. Bence bir yerlere saklanmam gerek. Neyse ben de eve doğru koşayım. Ay ay. Eve doğru koşmam lazım. Yağmur yağıyor.
Sanki bir almaya
Of benim evim nerede? Ya sen nereye gittin? Of şurada bir ev var. Belki benim evimdir. Of. Burada da benim evim yok. Nerede benim evim?
Ben kendimi buldum.
O zaman arkadaşım Zehra'nın evine gideyim. Zaten onun annesi evde yok. Hop. Şu kenardan gideyim de ıslanmayayım. Aa Zehra, senin evine gelebilir miyim? Her yerim çok ıslak. Lütfen arkadaşım, çok üşüyorum.
Tamam gelebilirsin. Zaten buraya kadar sattım.
Aa yağmur bitti. Yağmur. Yağmur gitti. Güneş geldi. Dikkat dikkat. 13 Eylül Mahallesi'nde Emine Albay ve Cem 4 ay vefat etmiştir.
Arkadaşım benimle gelsene biraz. Arkadaşım gelsene.
Bir dakika, annemle benim babam öldü mü ki? Az önce benim annemle babam öldü diye bir tane şiş geldi. Sen duydun mu?
Benim annemle babam ölmüştü. Bana da bana.
Zaten neyse boş ver ya. Annesiz babasız olmak daha güzel. Senin evin nerede arkadaşım?
Ben göstereyim. Ben bisikletim var. Senin bisikletin var. Ben bisikletim var. Çok görüşürüz.
Benim de var bak.
Gördüm.
Çok güzel.
Senin bir sürü kaykayın var.
Neredesin arkadaşım?
Evleri silinmiş yer. Burası evim. İçinde bir sürü. Benim. Ha bu beni almaya çalışıyor.
Neyse. Ben de şunu şuraya koyayım da hiç kimse bakmaz.
İstemiyorum.
Oha, evin çok güzelmiş. Hadi gel içerisine bakalım.
Aynen. Çok güzel değil mi? Bu evde para da var.
Ben şurada resim çizeceğim.
Orada resmi tutabiliyorsun. Ve üst katta paralarımız var.
Çok güzelmiş.
Çok güzel.
Annem baban öldü senin değil mi?
Evet.
Neyse boş ver. Biraz romantik.
Siz de varsınız mı?
Biraz iki kafaya bas.
Gel gel. Arkadaşım dur.
Ne oldu?
İki kafaları basmadan kalamazsın. Kafaları basma.
Cips yiyeceğim ben.
Hadi üst kattan bir şeyler alabiliriz. Dondurma.
Hadi dondurma alıp Batman filmini izleyelim.
Aynen, ben açarım, ben açarım, ben açarım. Açarım, sen de.
Çok güzel olacak.
Ay çok tatlı işte mi kedi?
Hira iki kafayı tam basmadın galiba. Şey var ama.
Hadi buna bakalım mı?
Aloy.
Ne güzel değil mi?
Evet çok güzel. Ben dondurma da yiyorum.
Ben de pasta var. Bu da dondurma
Batman geldi.
Yaşasın.
Batman, Batman.
Batman, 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 Batman. Batman.
Batman, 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 Batman.
Batman.
Tamam arkadaşım bak Batman o kızı kurtarıyor, kaçıyor. Oley.
Bu ne be?
Hadi Batman kazan be Batman.
Aynen ya. Hadi kazan Batman, Hayır.
Batman kazandı.
Yaşasın be. Yaşasın.
Oley. Ben üstümü değiştireceğim.
Anlayamadım.
Hira şimdi biz büyüyormuşuz, tamam.
Arkadaşım bizim niye şırıngız geldi?
Bayağı bir büyüyormuşuz şimdi, tamam.
Hayır, bir tane büyüyeceğiz.
Hayır ya, öyle çok uzun sürer video. Heh. Heh, tamam.
Ama bir tane yaparsak o çok zor olur.
Ama o zaman daha çok uzun olur video ya.
Hayır, ben öyle yapacağım.
Bana ne o zaman, sen benim videoma katılmıyorsun.
Of ya.
Hem bak sen ne güzel kızsın, ben ne güzel. Ben ne kadar kötü bir erkeğim.
Şu bakın
Ha?
Şu bakın.
Böyle gittikçe büyüyormuşuz. Hani karakterini değiştir bebek şeylerinden bırakıyoruz artık. Yüzümüzü falan her şeyimizi değiştirelim. Çünkü artık büyüdük.
Şuna, şuna, şuna.
Ben büyüdüm bayağı. Bayağı bir korkunç bir çocuk. Nasıl oldum? Tam bir havalı erkek gibi değil mi?
Aynen.
Bundan sonra zaten öldükten sonra video bitiyor. Senin şeyin hazır mı?
Daha hazır değil.
Converso! Vay.
Göt. Bum bum. Var. Var. Ay ben saçımı da yanlışlıkla bir şey yaptım. Sakın bana bakma.
Ne güzel.
Bakma, çok komik oldu.
Güzel olmuşsun.
Hayır hayır. Az önce yanlışlıkla kız saçına değmişti. Benim şapkam kaldı tek. O da şu olsun.
Bu da bu.
Ya! Ya! Biraz şunu çıkar. Neyse bak şimdi böyle elimizde telefonlar var.
Dondurmaları da bırakalım şurada.
Ben dondurmaları her şeyi bıraktım, telefonu aldım. Uf, internette de hiçbir şey yok ya burada. Bak başlıyor. Lan video açık. Televizyonda da hiçbir şey yok. İnternette de hiçbir şey yok. Yok yok yok. Çok sıkıcı dünya.
Aynen ya.
Yeter yani. Artık.
Aa, internetler gelmiş.
Oo, oley hadi Roblox'a gir, Roblox'a gir.
Evet.
I want life. To feel your life. I'm a result.
Aa!
I'm a result.
Aa!
I'm a result. I'm a result rhymes. I'm a result dime. I'm a result.